Hadi bir de buna bakalım. Bir de bunda korkalım. Bunu çok oynayamam gibi geliyor ben. Ama deneyelim. Summer of elli sekizde e, enerjimiz kalırsa devam ederiz. Bu ne ama? Hmm. Güzelmiş. Palyaço mu? Lan ne alakası, uzaylı efsane olmuş. Yangire seçeyim. Ne? Yangire oynayamayacağız ki. Oynayamayız ki. Al Yangire oynuyorum. Zaten büyük ihtimalle salacağım bu oyunu. Summer of elli sekize geçeriz. Sakın unutma, sadece bir tane anahtar taşıyabilirsin. Dikkatli ol kız, sen koştuğunda ayak seslerini duyuyor. Okey. Şalter depo odasında. Tamam. Çıkışın anahtarı kasada. Kodu bulun. Hayda. Burada anahtar yok. Tamam.
Çatı.
かくてもふただよ。もしよしきしたよ。もしよしきしたよ。ねえ、わかった。
Hı. Lan geliyor bu.
くてもふただよ。
Git lan. Ne yapıyorsun? Orada görüyorum onu da. Koşmuyorum oğlum, yürüyerek oynuyorum oyunu. Sikeyim amına yolunu.
ねえ、
Gir amına kodum. Aa! Harbi Aygaz'ın şarkısına benziyor. Rin tan rin tiririn.
Vuhuhu. Prime'ını üçüncü kez bize ayırmış. Selam su demiş. Aleyküm selam su. Aa, kafa var lan masada. Bir de zor oynayayım bakayım ne oluyor. Sinematiği başlat. İzleyeyim bu sinematiği. Ben bir çay alayım.
ああ、先輩。やっと起きた。大丈夫そうでよかった。ああ、先輩、もしかしたら、薬で殺しちゃったかと思ったけど、大丈夫みたいだね。本当によかった。傷つけたりしないよ。でも、彼はいい子にしたら、彼は出てこないよ。ねえ、先輩。あなたが好きだから。先輩、逃げ捨てたらどうする？他の人ができたらどうする？許さない。絶対許さないだから。彼を挑発しようよ。彼は絶対嫌だってば。じゃあ、こんにちは、先輩。お久しぶりね。俺がいなくて、俺が寂しくて、な、したくないか。
Görüşmeyeli. Takıntılı bir kız bize.
話しなさい。あなたと遊ぶのが大好きだって。
Kıskançlık.
下をビルでやる。君と話し合った男の殺しと大かな。
<laughs> Billy ne yapıyorsun lan?
多分、
Bilici.
今すぐ殺すと思う。彼はもう一歩の部屋で私を待っている。大丈夫。心配しないで。その男の子の名前来るよ。うち帰る。
Hunt mı? Gel oynayalım.
ここで私は待ってます。
Bu elden sonra hunt atalım gel.
Ha, kurtuldum sandalyeden. Elemanın kafayı kesti. What? Aha. Yeni başladın. Ayvayı yedik o zaman. Hallederiz, gel sen. Özledim seni. Sesini duyayım. Çok sesi var oyunun ya. Anahtarlar hep random dağılıyor sanırım. Aha. Cam kırıkları. Ne cam kırığı lan?
隠れても無駄だよ。ボスをしたよ。ボスをしたよ。
Takıl. Abi ya. Anahtar yok.
ボスをしたよ。
Depo mepo diyor. Benim alt kata inmem lazım demek ki.
隠れても無駄だよ。
Oğlum ben bir bok görmüyorum. Oyunun grafikleri böyle değil mi lan? Ne acayip ya. Samicik beşinci ayı Prime ile teşekkür ederim Samicik. Hoş geldin.
Amına korum. De aa, tü tü pam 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 piri pim. Yok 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 yok. Seni seni seni. Aa! Gülme kız. Seni tam tek.
ごめんね。
Oğlum kapıyı kilitlemenin bir anlamı yok ki. Zort diye girdi ama. Git kız.
お願い急にいれ先輩。
Ee, Aman.
もうしないわ。バビー。どう
Psychos abone oldu bize. Teşekkürler. İlk ayın hayırlı olsun.
絶対
Aa kızıyor.
来ないたんか
Kızıyor. Ne yapacağım? Gider misin? Hayır yapma onu. Hayır hayır hiç gerek yok. Baboli. Aa, takıldım şey ananız. Psycho'ya bak. Git kız.
ら。わかった。
Amına yolunu sik. Vaa!
に
Geliyor bu. Gelme.
えなく
Bu tarafa gelme. Piç. Hmm. La git. Kapı yok. Hmm. Allah belanızı versin. Taşak geçiyor benimle. Allah gözünün çapağını yiyeyim bak.
に
Ha, gene geldi. Bir git artık. Git olur git.
にすけ
Vah! Fışt mı? Fışt, fışt ne kız?
君の匂い
Bıçak mı atıyorsun sen bir de?
しかし。
Ne olur abla, ne olur. Ne olur. Ah salak. <laughs> Yeah boy.
につけた。
<laughs>
気がしてない先輩。
Ne oldu bana?
だって。殺す。
Kanırtacak. Kanırtma.
いち、に、さん、よん、ご。楽しだそう。
Ya öldür ya. Vallahi gerildim, bu neymiş ya? Bu nasıl oyun? Üzgünsün tabii ya. Bir dur abla. Bak gel sarılayım sana, öpüşelim. Ay canım benim.
これ を受け入れてください。
Ne haber? Ver ver canın ay.
ありがとう、先輩。こ れは、先輩。
Öpeyim mi seni? Sikir. Amına kodumun seni.
許さないだから。
<laughs>
バビ
Cyclops beş kişiye de abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim.
ー。
Sağ olasın. John Temak Prime'ını yedinci kez bize ayırmış. Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olasın.
隠れても無駄だよ。隠れても無駄だよ。もしもししたよ。
Ben nereye bakacağım ya?
隠れても無駄だよ。
Hunibis burada mısın? Hunibis. Ah. iki. A bir. A bir.
もしもししたよ。隠れても無駄だよ。
B iki. A bu tarafta.
B bir. Bilgisayar laboratuvarı. Ya ablacığım bir dur ya. Yani tam A'ları buluyorduk ne güzel. Tertemiz gidecektik buradan. Ben yokum. Ben yokum. Allah çarpsın gittim bak. Kaçmak oğlum, buradan kaçmak. Manyağın elinden kaçmaya çalışıyorum. Esra hoş geldin. Herhalde. Yo, ayak sesini duyuyorum. A bir. Geçemiyorum sağa. Sağa geçemiyorum. A bir nerede? A bir, A iki. A iki. Bak. Hayır. Hayır, yanlış yaptım. Çok fazla bastım. Tüpü tüpü tüpü. Ben sağlık veriyor sonra dene dedi. İki şizofren. İçinde iki tane karakter var. O sağlık verdiği karakter bize aşık, seviyor. Öteki de manyak, de- deliriyor bir anda. Aleykümselam. Arayacağım ben abini, söyle. Biz bayağı bir kaçtık. A bir nerede? Aha A bir. Vallahi A bir. Hadi lan oradan bir şey çıksın. Tamam kuş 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 kuş.
したよ。ククでも歌だよ。
Sesleri çoğaltabilirlerdi ya. Adamın ne biçim tribe sokuyor. E, burada anahtar yok. Ben niye A bire geldim?
ククでも歌だよ。
Bu tarafa gitmem gerek. O da burada. Depoda mepoda.
もしもししたよ。うん。
Aha delirdi.
わかった。
Şerefsizim delirdi.
怪我したのか、先輩。
Evet canım yandı.
こん にちは。
Canım yandı. Beni sev.
これを受け入れてください。
Şapşal mıyım? Valla vurdum mu? Oy çok vuruyor. Bak gördünüz mü? Kendini nefessiz hissediyorsun mu?
の先
Aa zehirledi bizi. Zehir vermiş. Çips. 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 <laughs>
眠り先輩。
Baboli dedi lan. Baboli dedi. Baboliler bu oyun güzelmiş. Ben çok sevdim ama bunu bir easy modda bir ara oynayalım. Sonra bir de bunu oynarız. Şimdi şöyle bir teklifim var size.